Merhaba çocuklar, ben Mutiş Teacher. Tekrar karşınızdayım ve sizleri çok özledim. Nasıl geçti tatiliniz? Umarım güzel geçmiştir. Umarım tatilde çok kitap okumuşsunuzdur, çok spor yapmışsınızdır ve aynı zamanda Masalcı Cadı'yı da izlemişsinizdir umarım. Evet, Masalcı Cadı'yı merak edenler maalesef şatosuna geri döndü. Umarım bir gün tekrar bize bir sürpriz yapıp gelebilir. Bilemiyorum, ona belli olmuyor biliyorsunuz. O gelene kadar biz belki ünitelerimizde bayağı bir ilerleriz diye umut ediyorum. Peki, sözü çok uzatmadan canım yedinci sınıflarım, Celebrations ünitesiyle başlıyoruz. Ünite altı. Peki bu ünite altı ne ile ilgili? Kutlamalarla ilgili. Evet evet. Mesela doğum günü kutlaması, ee, onun dışında işte yeni yıl kutlaması, Cadılar Bayramı, bizim dini bayramlarımız olan Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı, bu tür önemli kutlamalardan bahsedeceğiz. Ve bu kutlamalar için kullanılan bazı önemli cümleler ve bazı önemli kuralları sizlere öğreteceğim. Bence çok gerekli olacak sizler için. Haydi başlayalım. Evet, Unit six, Celebrations. Evet canlarım, ilk olarak ben sizlere parti isimlerini öğretmek istedim. Types of parties. Peki parti tipleri nelerdir bu yabancı arkadaşlarınızda sizin? İlk olarak hepinizin bildiği bir parti. Birthday party. Birthday party. Benden sonra tekrar ederseniz on numara olur. Aramıza yeni katılanlar, Mutiş Teacher kurallarını söylüyorum hemen. Benden sonra mutlaka tekrar ediyorsunuz. Soru çözerken de mutlaka videoyu durdurup önce sorunun cevaplarını yapıp sonra benden öğreniyorsunuz. Hadi bakalım, kurallar bu kadar. Birthday party, doğum günü partisi. Wedding party, düğün partisi. Graduation party, mezuniyet partisi. Graduation. Farewell party, farewell party, veda partisi. Halloween party, Halloween party, Cadılar Bayramı partisi.
Easter, Easter, Paskalya. Father's Day, Mother's Day, fark etmez, Babalar Günü, Anneler Günü. Bunları biliyorsunuz. Theme party, temalı parti. Engagement, engagement party, nişan partisi. Slumber pajamas, slumber pajamas party, pijama partisi. Her ikisi de pijama anlamına geliyor çocuklar. Children's Day, you know Children's Day, çocuk bayramı. Fancy dress party, fancy dress party, kostüm partisi. Ramadan Feast, Ramazan bayramı. Sacrifice Feast, sacrifice, Kurban bayramı. Republic Day, Republic Day, Cumhuriyet Bayramı. Hadi videoyu durdurun, bir tekrarlayın bence. İşte bu ünitede neredeyse göreceğiniz tüm parti tipleri ya da kutlama tiplerini sizlere bu şekilde göstermek istedim çocuklar. Bunları not alırsanız muhteşem bir iş yaparsınız. Bitmedi ama daha devam ediyorum. Vocabulary bölümüyle devam ediyoruz. Vocab bölümünde önemli birkaç tane daha kelimeyi sizlere göstermek istedim. Haydi tekrarlayalım. Attend. Attend. Katılmak. Aynı zamanda bunun bir eş anlamlısı daha var çocuklar. Join. İkisi de birbirinin yerine kullanılabiliyor. Katılmak anlamında. Decorate. Decorate. Süslemek. Fancy. Beğenmek, sevmek. Invite. Davet etmek. Organize. Organize. Düzenlemek. Refuse. Refuse. Reddetmek. Wrap. Wrap demeyin lütfen. Wrap. Katlamak. Buy. Satın almak. Decide. Karar vermek. Accept. Kabul etmek. Bir nevi birbirinin zıttı diyebiliriz bunlara. Refuse, reddetmek. Accept, kabul etmek. Celebrate, celebrate, kutlamak. Dessert, dessert, tatlı. Beverage, beverage, içecek. Guest, Guest. Misafir. Şunlar önemli. Şu ikisi. Host, ev sahibi, yani evine buyur eden kişi. Guest, eve gelen kişi. Misafir. Host, guest karşınıza çıkabilir. Invitation card. Invitation card. Davetiye. Candle. Olmazsa olmaz değil mi doğum günlerinde? Candle. Mum. Food. Yiyecek. Present. Gift. Her ikisi de hediye anlamına geliyor çocuklar. Party hat. Parti şapkası. Cookies. Tekrarla. Cookies. Kurabiyeler. Balloon. Balloon. Balon. Throw a party. Throw a party. Parti vermek. Wrap the presents. Wrap the presents. Hediyeleri paketlemek. İşte gördüğünüz gibi diğer kelimelerimiz de bunlardı. Şimdi artık yavaş yavaş konuya girmeye başlayalım. İlk olarak ben size şu partilerdeki düzenlemelerden bahsetmek istedim çocuklar. Things to do for a party. Bir parti için yapmamız gerekenler nelerdir? Yani kısacası size bazı kalıpları öğretmek istiyorum. İlk olarak, ilk olarak mesela prepare a guest list. Prepare a guest list. Misafir listesini hazırlamak. First'tür mesela bu. Sıralamaları sokacağız birazdan. İlk olarak bir misafir listesi oluşturulur. Send invitation cards. Davetiyeleri göndermek. Send the invitation cards. Buy the beverages. İçecekleri almak. Prepare food. Yiyecekleri hazırlamak. Arrange the music. Arrange. Arrange. Arrange the music. Müziği ayarlamak. Wrap the presents. Hediyeleri paketlemek. Decorate the party room. Parti odasını süslemek. Order the cake. Pasta sipariş vermek. Unutmayın, onlar pastaya kek diyorlar. Order the cake. Pasta siparişi vermek. Clean the house. Evi temizlemek. İşte gördüğünüz gibi bir partide yapılacak şeyleri bu kalıplarla size göstermek istedim çocuklar. Mesela bir cümle kuracaksınız. İlk olarak şunu yaparım, ikinci olarak ondan sonra falan tarzı cümleleri kurur, kurarken ise hangi sıralama kelimelerini kullanacaksınız? Mesela first, We will prepare a guest list diyebilirsin. İlk olarak misafir listesini hazırlayacağım diyorsun mesela. Bunu first kelimesiyle anlatabilirsin. İkinci aşama second'tır. Sonra next. Sonra then, bir sonra and then, after that ve finally. Sıralama genelde bu şekilde olur çocuklar. Eğer bir sıralama kelimelerinden oluşan bir paragraf ya da bir ne bileyim cümle kurmak istiyorsanız. Mesela bir e, pasta tarifi vereceksiniz. İşte ilk olarak yumurtayı kırarız, işte şekerle çırparız falan gibilerinden. İşte bunları anlatırken first, sıralama bu şekilde olacak. First, second, next, then, and then, after that, finally. Burada yeri değişmeyen iki kelime first ve finally'dir. Bunları sakın unutmayın. Tabii bir de second var ikinci olduğu için. Bunların yeri genelde sabittir çocuklar. Geçiyorum. Çok anlatacağım şey var. Dikkatli dinleyin. Peki bir davetiye kartı sizlere göstermek istesem. Şöyle birazcık yaklaştırayım. Şöyle bir davetiye kartı var burada. Umarım görebiliyorsunuzdur. Birazcık şöyle yaparsam göreceğinizi düşünüyorum. Evet. Ne demiş burada? Hi everybody. I am having a New Year party at my house on Tuesday, thirty-first December. It starts at nine thirty p m There are a lot of food and drinks. We will play games and dance a lot. Join us and enjoy the party. Love, Richard. Evet, gördüğünüz gibi Richard bir parti veriyor ve muhteşem bir partiye benziyor, değil mi? Yeni yıl partisi, dans var, müzik var, yiyecek, içecek var, her şey var. Peki böyle bir invitation card size verildiğinde bilmeniz gereken şeyler. İlk olarak bu partinin tipi ne? New Year Party. Mesela bunu sorabilirler. What kind of party is it? Size şu şekilde sorarlar çocuklar. What kind of party is it? Siz de dersiniz ki it's a New Year party. Bu bir yeni yıl partisi. Ya da zamanını sorabilirler size. Tarihi sorabilirler. Ne derler mesela? When is the party? Parti ne zaman? Hemen burada partinin tarihini söylersin. It is on Tuesday, twenty-first of December. otuz bir Aralık'ta dersin. Ya da saatini sorabilirler. Time. Nasıl sorar? What time is it? Dersin ki it, it starts at nine thirty p m Saat dokuz otuzda. Peki devamındaki burada vermemiş Richard. Bir parti düzenliyor ama yeri vermiyor, değil mi? Hayret bir şey. Where is the party diyebilir mesela. Parti nerede? Whose party is it? Ve bu parti kime ait?
Değil mi? It is Richard's party. Bu Richard'ın partisi diyebilirsiniz. İşte bu şekilde size bazı soru kalıpları verebilir öğretmenleriniz çocuklar. Bunları bilmenizde fayda var. What kind of party? Ne tür parti? When? Ne zaman? What time? Saat kaçta? Where? Nerede? Whose? Kimin? İşte burada da party noteslarını göstermek istedim size. Type of party, parti türü anlamına gelir. Number of guests, misafir sayısı sorulabilir. Place of the party, yer ve mekan. Date of the party, parti tarihi. Time of the party, parti saati. Yani size böyle cümleler de verebilirler. Bu şekilde soru kalıpları da verebilirler. Aklınızda bulunsun ve hemen not alın. Hemen hemen. Geçiyorum. Making suggestion. Öneri, teklif, her ne dersiniz. Bu ünitede göreceğiniz soru, soru kalıpları. Hemen anlatmaya başlıyorum. İlk olarak let's, hadi, let's play, hadi oynayalım. Let's dance, hadi dans edelim gibi. What about, how about? Çocuklarım, her ikisi de ne dersin anlamına gelir. Ve what about, how about hem fiille hem isimle kullanılabilen soru kalıplarıdır. Eğer siz bunları fiille kullanmak istiyorsanız, ki birazdan size bunu aslında göstereceğim ama burada da göstermek istiyorum. Mutlaka fiile ing takısı getirmeniz lazım. Yani ing takısı diyelim. Mesela örnek veriyorum şuraya. Diyeceğim ki what about playing basketball? Mesela dedim ki basketbol oynamaya ne dersin? Değil mi? Bir de dedim ki size aynı şekilde isimle de kullanılabilir bu what about ve how about soru kalıbı. Onu nasıl kullanabilirsin? Şu şekilde kullanabilirsin. What about ya da burada how da olabilir dedim ya, ikisi de aynı sayılır. What about or how about basketball? Bak burada da isimle kullandım. Burada dedim ki basketbol oynamaya ne dersin? Burada dedim ki basketbola ne dersin? Aynı şey bir nevi. Hem fiille hem isimle kullanabiliyorsun. Sadece şunu unutma. Okay? Why don't we? Neden nokta nokta yapmıyoruz? Gibi. Why don't we have a party? Neden bir parti vermiyoruz? Yani burada vermiyoruz anlamında değil çocuklar bu. Yani neden şunu yapmıyoruz? Hadi yapalım anlamında. Why don't we? Sorudur. Unutmayın. Negatif değildir. Sorudur. Shall we? Nokta nokta yapalım mı? Mığlı miğli soru. Shall.
Would you like to? Would you like to? İster misin? What else? Başka ne? Can I have? Nokta nokta alabilir miyim? Could you? Nokta nokta yapabilir misin? İşte bu da bu sorularda making suggestions sorularıydı. Geçiyorum. Şimdi bunların kurallarından sizlere bahsedeceğim çocuklar ve örnek birkaç cümleyi göstereceğim. Let's'ten sonra hemen fiili getiriyoruz. Let's have a party. Hadi parti verelim. Gördüğünüz gibi hemen bir fiil geldi. Why don't we? Yine fiil gelecek. Why don't we have a party? Neden bir parti vermiyoruz? Gördüğünüz gibi burada da aynı şey var. How about, what about? Eğer fiille kullanılacaksa ne demiştim? I N G gelecek. What about, how about having a party? Ne dersin bir parti vermeye? Shall we have a party? Bir parti verelim mi? Would you like to? Would you like to help me? Bana yardım eder misin? Gördüğünüz gibi çocuklar hep genelde bu e, sorulardan sonra hemen koca kalemimi aldım gene elime, görüyorsunuz. Hemen fiilleri getiriyoruz. Tek unutmamanız gereken burada how about ve what about, okay? Burada da hemen sizlere notu düştüm. Fiille kullanıldığında ing, isimle kullanıldığında da şu şekilde bir örnek daha vermişim. How about, what about drinking coffee? How about, what about some coffee? Kahve içmeye ne dersin? Kahveye ne dersin? İsimle kullandım, fiille kullandım. İşte bu kadar. Örnek teklif cümleleri. Bunları da yazmanızı istiyorum sizlerden, olur mu? Örnek. Let's send the invitation cards. Hadi davetiyeleri gönderelim. Karşınıza böyle bir cümle çıkabilir. Why don't we help him decorate the room? Süslemede neden ona yardım etmiyoruz? Hadi edelim. How about going to the party? Partiye gitmeye ne dersin? What about drinking coffee? Kahve içmeye ne dersin? Bak, fiille kullanılmış. Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? İster misin anlamına gelir. Shall we give the presents? Hediyeleri verelim mi? Do you, uh, do you want to come with us? Bizimle gelmek ister misin? Do you fancy going out tonight? Bu gece çıkmaya ne dersin? Do you fancy de ne dersin anlamına gelir çocuklarım. Olur da karşınıza çıkarsa Mutiş Teacher söylemedi bunu demeyin. Ne dersin anlamına gelir. Tıpkı bunlar gibi. İşte altıncı ünitenin soru kalıpları bu kadar. Geçtim ama daha anlatacaklarım bitmedi.
Peki, size bu teklif cümlelerini söylediler. Siz de bu teklif cümlelerine karşılık bazı şeyleri kabul etmek ya da bazı şeyleri reddetmek istiyorsunuz ya da mazeret bildirmek istiyorsunuz. Hangi cümlelerle kabul edersiniz? Yes, please. Evet, lütfen. Sure, why not? Tabii, neden olmasın? Of course, tabii ki. It's a great idea. İyi fikir. That sounds great. Kulağa hoş geliyor. I will definitely be there. Lütfen tekrarlayın çocuklar. I will definitely be there. Kesinlikle orada olacağım. All right. Okay. Okay'in kısaltılmışıdır. Ok diyorsunuz bazen. Tamam. Thanks for inviting me. Davet ettiğin için teşekkürler. İşte şu gördüklerinizin hepsi kabul cümleleri. Geldim red cümleleri, yani refusinglere. No thanks. Hayır, teşekkürler. Mesela bir şey yeme yemeği teklif ediyor size arkadaşınız. Ne diyorsunuz? I am full. Tokum. I'm full. I would rather not. Yapmasam iyi olur. I'm sorry, I can't. Ya da I'm sorry, I can't. Üzgünüm, yapamam. I would love to but. İsterim ama. That's not a good idea. Bence iyi bir fikir değil. İşte gördüğünüz gibi accept cümleler, refuse cümleler. Bunları da not alabilirsiniz videoyu durdurarak. Şimdi mazeret bildirme. Bir açıklama yapmak istiyorsun. Neden gelemeyeceğin ya da neden katılamayacağınla ilgili. İlk olarak I am ill, I'm sick diyebilirsin. Hastayım, I'm ill. I have another plan. Başka bir planım vardı diyebilirsin. I am not available. I am not available. Müsait değilim. I am busy. Meşgulüm. My brother is coming or my father is coming. Kardeşim geliyor, babam geliyor. It's too late. Sorry. Çok geç, üzgünüm. I have an exam. Sınavım var. İşte bunlar da size bir teklif edildiğinde bildireceğiniz mazeretler olabilir. Aklınızda bulunsun. Geçiyorum. Evet, hadi test çözelim mi birazcık? Bence çözelim. Bu arada çocuklarım, bu ünitenizi iki videoda anlatacağım. Bu birinci kısmı, ikinci kısmı da ikinci videoda olacak. Lütfen bu videoyu bitirdikten sonra ikinci videoyu da izlemeyi unutmayın. Orada anlatacaklarım da bu ünitenin en önemli konusu çünkü. Evet, hadi soru çözüyoruz. Videoyu durdurdunuz, yaptınız değil mi? Aferin size.
If you want to organize a party at home, şıklarımız şunlar gördüğünüz gibi. Next and first next. Ha, sıraya sokacağız. Hadi bakalım. O zaman ne yapacağım? If you want to organize a party at home. Evde bir parti düzenlemek istiyorsan bla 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 you should decide on the number of the guests. Misafir sayısına karar vermelisin. İlk yapacağımız şey bu değil mi? O zaman buraya first yazıyorum. Arkasından ne diyor? You should write the cards. Hmm, A şıkkında next'le başlamış, B şıkkında first'le. O zaman cevabımız bu tabii ki. Sonrasında kartları yazabilirsin demiş gördüğünüz gibi. First, second da olabilirdi burada ama second'ı göremezseniz next doğrudur. İkinci soru. Bu da eşleştirme olacak büyük ihtimal. Hadi eşleştirelim. Bunlarla bunları eşleştireceğiz. Fancy dress party, kostüm partisiydi. Kostüm partisi hangisi olabilir? Evet, Denizli. Bravo size. Republic Day, Cumhuriyet Bayramı. Ne yaparız Cumhuriyet Bayramı'nda? Tabii ki sınıfı bayraklarla süsleriz. Bu da gitti. Graduation Party, mezuniyet partisinde hani kepleri fırlatırız ya. Kep falan giyeriz böyle. Evet. Adana. Ramadan Feast. Ramadan Feast yani Ramazan Bayramı'nda ne yaparız? Oo, ne yeriz değil mi? Baklava. Ay canım istedim. Birthday Party, doğum günü partisinde ise hediyeleri paketleriz demiş. Evet, bu da C olacaktı. Böyle sorular karşınıza çıkabilir diye düşünüyorum. Üçüncü sorudayım. I am blah blah the party room, mom. Can you help me? Sanırım annesinden bir yardım istiyor değil mi? Parti odası ile ilgili ne olabilir? Annesi de diyor ki sorry darling, üzgünüm canım. I am nokta nokta nokta. Birthday cake. Hmm, annesi kek yapıyor, çocuk odayı düzenleyecek. O zaman davet etmek organize olmaz. Buna bakalım. I'm decorating the party room. Odayı süslemeliyim anne. Süslüyorum. Bana yardım eder misin? O da diyor ki üzgünüm. I am making a birthday cake. Buldum cevabı. Üzgünüm tatlım. Doğum günü pastanı yapıyorum diyor. Bu bitti. Böyle sorular gelebilir çocuklar. Dördüncü soru. Sally invites us to her. We can wear different costumes. Costumes deyince hemen cevaba fancy dress party yapıştır. Hiç düşünme. Çünkü kostüm partisi adı üstünde. No thanks, I am full demiş. Genelde boşluklu olan böyle diyaloglarda ikinci cümleyi okursanız daha kolay yapabilirsiniz çocuklar. Hayır teşekkürler tokum dediğine göre demek ki karşı taraf ona bir teklifte bulunuyor. Teklif cümlesiler, teklif cümlelerinden bir tanesi ne olacak? Would you like some bananas? Çünkü ister misin diye soruyor. İster misin sorusu da sadece budur burada. Hatırlayamadıysanız lütfen videoyu geriye alın. Let's hadi demekti. Why don't we neden yapmıyoruz demekti, hatırlayın.
Bir yapılacaklar listesi hazırlanmış. Oliver müziği ayarlıyor. Emma yiyecekleri ve içecekleri ayarlıyor. Jason misafirleri karşılıyor. Who prepare birthday cake? Buna göre sizce keki kim hazırlayacak? Yiyecekleri ve içecekleri hazırlayan kişi değil mi? Yani Emma. Böyle bir soru da gelebilir. Yedinci sorum. I don't have. Hmm, I don't have. Hiç balonum yok diyeceğine göre bunu ikinci videoda izleyeceksiniz işte. Any, a little, an. Bilhassa hatırlatmak için ve göstermek için bunu yazdım. Mutlaka ikinci videoyu izleyin. Eğer hiç balonun yoksa hiçlik ifade, ifade eden kelime olan any kullanırsın. Sekizinci soru. Fred is Mike's friend. Fred, Mike'ın arkadaşı. Mike wants to invite Fred to birthday party. Doğum gününe davet etmek istiyor. Doğum günü partisine. What should Fred do? Sence Fred ne yapmalı? Mike onu davet ediyor ve çok sevdiği bir arkadaşı. O zaman Fred ne yapmalı? Doğum günü partisine katılmalı değil mi? Hop. Cevabımız Ceyhan olacaktı. İşte çocuklarım, ilk bölümü bu şekilde bitiriyorum ve notu da düşüyorum buraya. Ünitemizin ikinci kısmı diğer videoda. Şimdi bu videoyu iyice öğrendikten sonra hemen ikinci videoya geçiyorsunuz. İkinci videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.